Herkese merhaba, bugün pixel art yapıyoruz. Şöyle hemen bir tane bulalım. Bakın az bir şey bulalım da bir sürü yapalım. Şu en soldaki en üstteki çok güzel ya. Şu yeni yazan. Şunu iki dakika hemen yapalım. Aha. Reklam çıktı ya. İnşallah telif falan yemem. Şöyle bir bakalım. Aa çok azmış. Hemen yaparız biz bunu. Aynı reklamlardaki gibi he. Durun ben bir interneti kapatayım şöyle. İnternet pixel art oynayabiliyoruz. En azından reklamsız oynarız. Reklamı da sansürlerim belki. Belki reklama sansür atarım veya atarım. Eğer ekranda sansür olduysa şey yapmışımdır. Burada reklam vardır, onu sansürlemişimdir. Acaba bitince ne çıkacak? Şöyle. Sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Bu bitince he köfte. Dripton şunu kapat. Veya sessiz yap. Bu bitti. Ya. Reklamlara mecbur sansür atacağım. İyi ki de seslerini kısmışım. Şunu da biraz boyayalım, bitirelim. Oo, kaç tane var bunda? Bunda kaç tane pixel art şey var? Boyası. Bayağı var. Renk sıçratma var bende. Şöyle. Şöyle. Tamam.
Oo. Şöyle direkt boyayalım. Dışarı kaçarsa bir şey olmaz. Sonra tekrar boyarız oraları. Kendi rengine boyarız. Merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Buraya sıkılmayın diye müzik koyacağım. Hem de kendi müziğimi.
Dream Talk. Oh yeah.
Sabah alarmıyla dans ettim yine. Kafam karışık, çorap elimde, kahve yok, gözler yarı kapalı ama rapim full enerjiyle dolu hali. Yataktan kalk, yok zaman kaybı. Baktım dünya dönüyor, ben hala aynı. Yememek için koştum mutfağa. Baktım ekmek yok, yedim fıstıkla. Caddede yürürken beat kafamda, kulakta kulaklık, beat havada. Bakkala girdim freestyle'da, dedim bir soda ver üstüne havayda. Ofiste patron neredesin der. Ben de İkiyi bitirelim. Üçün ortasına geçelim. Artık şey yaparız artık. Bitiririz. Hemen şöyle bir boyayalım. Tamam. O üçün ortalarına gelmek bayağı kolay olacak. Üç bayağı fazla boya var. Ve hepsi de çok belli. Ortasına gelelim dedim. Ortasına geleceğiz mecbur. Şöyle yapalım hemen. Arkadaşlar bu arada yoruma pixel art yazan herkese kalp atıp yanıtlayacağım. Ve yanıtladığım yorumda da kalp atacağım yani. İsteyen pixel art yazsın. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.